Merhaba arkadaşlar. Ne gündü ama değil mi dün? Bütün hisselerimiz, bütün BIST yüz endeksi allak bullak oldu. Yani psikolojimiz öyle bir dağıldı ki yani halka arz hisselerinden hani üç beş lira kazanalım da uzun vade hisselerimizin üzerine koyalım dediğimiz günde bile gerçekten de psikolojimiz o kadar dağıldı. Ya dedik ki ne oluyor? Büyük bir düzeltme mi? Daha ne kadar düşecek? Değil mi? Bu durumu hepimiz yaşadık. Ama geldiğimiz noktada beklemekten başka çaremiz yok. Değil mi arkadaşlar? Yani uzun vadeci yatırımcıysak, ufak ufak ekleme yapacaksak, ufak ufak böyle uzun vade beğendiğimiz hisselerde maaşımızın belli bir kısmıyla ya da sigarayı bırakıp hisse almaya devam edeceksek öyle düşüşlerde ah vah demeyeceğiz değil mi arkadaşlar? Halka arz hisselerinde el değiştirme oranlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten güzel iki halka arzımız var. Bu iki halka arzımız üçüncü ve beşinci gününde tavan serisine devam ediyor. Tarkim ve Gıpta arkadaşlar. Bu arada E-Bebek hissesini de dün takip ettik. Gerçekten güzel performans gösterdi. Artı yedi, artı sekizlere kadar yükseldi. Ama tavana gidemedi bir türlü. Sonradan iki nokta doksana kadar düştü arkadaşlar dün. Ama bakalım bugünkü performanslar nasıl olacak. Tarkim'de bugün altıncı tavana gidecek umuyoruz. Gıpta'da da dördüncü tavana gidecek arkadaşlar. El değiştirme oranlarına bakacak olursak Halka Arz Haber profiline teşekkür ediyoruz. Tarkim beşinci işlem gününü bitirdi. yedi milyon üç yüz bin lot alış emriyle bitirdi. Henüz yüzde iki nokta otuzu el değiştirmiş arkadaşlar. Yani daha çok yolu var gibi görünüyor bizim açımızdan. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Gıpta da üçüncü tavanını yaptı. otuz yedi milyon tavanda lot vardı. Sadece yüzde bir buçuğu el değiştirmiş arkadaşlar. Hani borsanın bu kadar düştüğü, BIST yüzün bu kadar düştüğü günde dün bu iki halka arz neden etkilenmedi diye soracak olursanız, yani zaten ufak ufak dağıtım olmuştu. Zaten şu kırmızıları gören kişilerin psikolojisi bozuldu, allak bullak oldu ve benim yaptığım gibi büyük bir ihtimal ekranı kapatmışlardır. Yani en güzeli bu arkadaşlar. Borsaya biraz uzaktan bakmak. Öyle heyecana kapılıp aman şuradan alayım, şuradan satayım, aman işte karımı kaybetmeyeyim diye düşündüğünüz zaman zaten o zaman allak bullak oluyor her şey. Dememiz o ki heyecan yapmayalım, uzaktan bakalım, seyredelim, yedek akçemizle biriktirelim, yedek akçemizle uzun vade düşündüğümüz hisselere ufak ufak alımlara devam edelim arkadaşlar. Bu fırsatlar Tekrar gelecek önümüze. Tekrar bu fırsatlar tükenmez borsada ama ufak ufak, yani bence örnek veriyorum. Ben Kale Seramiği seviyorum. Eksi dokuz yaptı. Alınmaz mı? Belki yarın, belki bugün yine eksi dokuz yapacak. Alınmaz mı? Alınır. Tabii ki yedek akçemiz varsa ufak ufak. O yüzden hani yedek akçenin hepsini ya bugün çok düştü, hepsini bugün harcayalım demek de doğru değil. Bence ufak ufak minik minik alımlara devam edelim. Düşerse de devam edelim. Yükselmeye başlarsa da yine yedek akçemize aktarmaya devam edelim. Biz tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Buradayız. E, tavandaki milyon notları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Görüşürüz.